Peygamberlerin gönderilmelerinin hikmeti ve gönderilmelerinin zaruri kılan sebepler nelerdir? Bunu da nübüvveti arz ederken arz etmiştim. Kısaca sadece temas edeceğim. Peygamberliğe ait dersleri bitirdikten sonra Kur'an'a başlamıştım. Tıpkı bir arı kovanında ana arıya ihtiyaç olduğu gibi beşer peygambere muhtaçtır. Peygamber olmadan beşer ne ferdi hayatını, ne ailevi hayatını, ne de içtimai hayatını tanzim edemez. Çünkü peygamber yüce bir fıtrat olarak Allah'la insanlar arasında bir elçi, İnsanların Allah'a karşı, Hakk'a karşı, Allah'ın insanlara karşı bir elçisidir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bizim namımıza kavsiyeler yaparak, arşiyeler yaparak, uruç yaparak, miraç yaparak Hakk'a gider. Ümmetinin zaafını, ümmetinin fakrını, ümmetinin ihtiyacını bilen Hazreti Allah'ın huzurunda suzişi namelerle dile getirir. Ümmeti için Allah'ın merhametini diler ve dilenir. Ve aynı zamanda maksut ve muradi ilahi bize intikal ettirmek üzere de Allah'ın Resuludur. Ubudiyeti itibariyle, kulluğu itibariyle bizden çıkar Hakk'a gider. Elçiliği itibariyle Hak'tan, buna seyir minallah diyoruz. Döner, halkla hakkı bir eder. Halkın içinde bulunur fakat hakla beraberdir. Her fıtrat, dikkat buyurun, bu Nebi'nin bir yönü. Her fıtrat, çok safi kimselerde ancak olabilecek bu durumu iktisap edemez. Allahu yastafi minel melâiketi rusulen ve minen nâs. Allah meleklerden bir kısım saf kimseler istifa eder, seçer, ihtiyar buyurur. İnsanlardan da. Herkes olamıyor, selim fıtrat. Bakın selim fıtrata. Nübüvvet iktisap edilmez, Allah tarafından mevhibe olarak gelir. Bu noktada Farabi de aldanmıştır. Der ki, filozof peygamberden büyüktür. Çünkü filozof çalışarak bulur meseleleri. Peygamberse çalışmadan yapar. Allah'tan gelir der. Haddi zatında fahiş bir hata bu. Peygamber esasen tertemiz, nezih bir fıtrattır. Mesela bunlar içinde Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı ele alın. Kendisine 40 yaşında peygamberlik geliyor. Fakat 40 yaşına kadar nezih hayatı adeta bu peygamberliğin temel taşları ve kaideleri gibidir. Müverrih Vakanius onun 25 yaşında Hazreti Hatice'nin karşısındaki durumunu bize naklederken şöyle diyor. O güne kadar kaşını kaldırıp cahiliye devrinde, iffetsizliğin hüküm fermi olduğu bir devirde, Efendim bir erkeğin 50 kadınla ve bir kadının 50 erkekle evlendiği bir devirde, hayanın, edebin silinip gittiği bir devirde, kaşını kaldırıp da bir kadının yüzüne bakmamış Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam. Meysere'nin nakline, Ümmü Eymen'in nakline göre Hazreti Hatice radıyallahu teala anha hazretleri kendisini anlatırken ona, böyle bir kadının mevcudiyetini anlatırken buram buram ter döküyordu Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam. Kaşını da kaldırıp yüzüne bakmadı. Sonra Ebu Talib'i gönderdi. İffet mevzuunda bu kadar nezihti Aleyhisselatü Vesselam. Hiçbir kizbini göremediler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin. Peygamberliğini ilan ettiği an Muğire İbni Şube anlatıyor. Hazreti Osman devrinde dört büyük İslam siyasisinden bir tanesidir bu. Emr ibn As, Muaviye, Muğire İbni Şube ve Sümeyye. Diyor ki Ebu Cehil'le beraber gidiyorduk. Amr ibn Hişam. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem karşımıza çıktı. Biz ikimiz de cahiliye devrinde kaşerlenmiş kafir. Bütün hakka isyan etmek için ciddi bir azm ve içtihat içindeyiz. Karşımıza çıktı. Sekine ve vekar içinde bize yaklaştı. Kendisine yakışır bir eda ve tonla bize hakkı anlattı. Ve kabul edin dedi bunu. Ebu Cehil dedi ki o zaman Amr ibn Hişam, senin peygamber olduğunu kabul etsek zaten senin dinine girer arkandan yürürüz. Seni kabul etmiyoruz. Doğru değil senin getirdiğin şeyler. Ve ayrıldı gitti. Sonra benimle baş başa kalınca dedi ki, bu Muhammed'in verdiği haberlerin hepsi doğru. Bu yalan söylemez. Hiç yalanına şahit olmadık. Ebu Cehil diyor yani. Cehaletin ve küfrün babası. Fakat Abdülmuttalip oğulları Sikaye bizden, Sidane bizden, Rifade bizden, bir de kalkar nübüvvet bizden derlerse ben buna dayanamam. Yani zemzem suyunu onlar veriyor. Gelen misafirlere onlar yemek içiriyor. Mekke'nin efendiliğini onlar yapıyor, anahtarlar onlarda, Haşim oğullarında. Bir de kalkar peygamberlikle karşımıza çıkarlarsa artık bunların tafrasından geçilmez diyor cahil. Halbuki Allah Resulü'nün yanında yerini alsa bir Ömer olacak. Cehaletinin kurbanı. Fazilet, meziyet odur ki düşman dahi tasdik etsin. Şimdi bakın Farabi'nin yanlışlığına bakın. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem nübüvvetten evvel bir hemta elmas. Nübüvvet sadece başkalarının gözünde onu saykıllanmış olarak takdim ediyor insanlığa. Bu muhteşem varlığa vahyi geliyor, mahbiti vahyi ilahi oluyor. Hangi nebiyi ele alırsanız alınız, aynı vaziyette göreceksiniz.
İşte bu tertemiz ruhlar, âli ruhlar Cenab-ı Hak'la münasebet kuruyor ve gönlü vahye müsait oluyor. Ben bu mevzuda bir şey, sübjektif bir şey arz edeceğim size. Umum için değil, varit değil, vaki değil. Sizin içinizde kalbi ilhama mazhar olanlar vardır. Mesela yarın başına gelecekleri sırasıyla, tertibe göre. Sabah ilk başıma gelecek şu, sonra şu, sonra şu, sonra şu. Bunları keşfen, müşahedeten veya uyku uyanıklık arasında keşfedenler vardır. Ben öyle hüsnü zannediyorum. Bunlar daim olmuştur ve olur. Ama görüyorsunuz ki bu umum için değildir. Mesela şimdi herkes kalbini yoklasın, kaçta kaç insanın başına gelir bu. Bu nübüvvetin gölgesidir. Mucizenin gölgesidir. Velayet ve keramettir. İhsan-ı ilahidir. Ama bir liyakata terettüp etmektedir. Senin liyakatın olur. Tezkiye-i nefs edersin. Kalbini daima berrak ve duru tutarsın. Günahlardan alabildiğine tecennüp edersin. Bir tahannüsle bunu kazanırsın Allah'ın tevfik ve inayetiyle. Kendini ibadete böyle yapayalnız gecelerde ibadete verirsin. Birdenbire kalbinde bir inkişaf olur. Şimdi içimizde buna mazhar olmayan kimseler niçin bu adamlar seçilmiş diyemezler. Bir liyakata terettüp ediyorum. Bu meseleyi biraz daha durulaştırın. Bu katreyi bir umman yapın. Bu ufacık ışığı bir güneş yapıverin, karşınıza nübüvvet çıkacak. Bu defa gölgesiz doğrudan doğruya semadan gelen vahye sinesini açacak ve ona mazhar olacaktır. Dupduru, galassız böyle, apaçık, beyin her şeyi görecek ve söyleyecektir. Nebinin durumu. Herkes bu durumu ihraz edemediği için bir adı da Mustafa olan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, yani seçilmiş, ihtiyar edilmiş. Mustafa'lar insanlarla Allah arasında vesile ve vasıtalık vazifesini yapıyorlar. Sen de tasaffi edersen, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemle doğrudan doğruya münasebet kurarsan, Allame Suyuti'nin dediği gibi 70'in üstünde ben Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemle yakazeten görüştüm. Açıktan açığa temessül etti. Biz bu ruhla uğraşan kimselerden duyduğumuza göre dedübletik hüviyetiyle şahsın karşı karşıya kaldım. Temessül etti, bana şöyle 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 dedi yani. Uyumuyordum diyor. Ve bazıları var ki ehlullah'tan diyor, ben bir an Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda bulunduğumu hissetmesem ölürüm diyor. Hayat alıyorum ben ondan her an. Hayatımı onun işaretlerine göre tanzim ediyorum. Vaka işareti vermiş gitmiştir, elde şeriat-ı garra vardır, Kitabullah ve sünneti vardır. Size iki şey bırakıyorum, sımsıkı tuttuğunuz zaman dalalete gitmezsiniz buyuruyor. Ama bununla beraber öylesine kurbu huzura müşerref olmuş ki bir an, bir lahza eğer orada olmadığını hissetse Mahvolacağını zannediyor. Ve bazıları bu huzurda olmadığını hissedince kalkıp boy abdesti alıyorlar, huzuru ihlal ettik, ters düştük. Cenabetin manası budur, yan gelme, yan yatma, ters düşme demektir. Ve böylesine müterakki kimseler var, içimizde de vardır bunlar. Sizin içinizde ben hep hüsnü zannederim. Olmasa bunlar yeryüzünde esasen hükümranlık olamaz, yıkılır küre-i arz. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın münasebettarları bulunacaktır. Ey siz bulun o zaman bu safi insanları, doğrudan doğruya Allah'la münasebet kursunlar. Bu bir hal meselesi, keyfiyet meselesi, çap meselesi, ağırlık meselesidir. Madeni bakır olan yapamaz bu işi. Bir hemta elmas olacak.